Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rüzgar'la birlikte <laughs> hayatta kalma oynayacağız. Bu hayatta kalma serimiz tabi. Kaybettim ben hayatta kalma serisini. O yüzden sahtesinde çekeceğiz. Değil mi?
Ne?
O yüzden sahtesinde çekeceğiz değil mi?
Anladım. Vurma.
Hadi gel takip et beni. Ağaç toplayak.
Dur, burada sandık var. Gemi buluruz abi günde. İlk önce ağaç toplayalım.
Gerçekten değil. Bu arada Ramazan bayramı kutlu olsun. Tüm herkesin ellerini öpüyorum buradan. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Hadi devam. Gel yanıma. Sen ağaç toplamıyor musun?
Topluyorum ben.
Bu diye başladık ha. <laughs> Devam ki. <laughs> Bu arada videoyla niye çok alakalı konuşmuyorsun diye oyuna odaklanıyorum. Videoda çok odaklanırsak şey oluyor. Değil mi?
Ne?
Ne diyeyim, kafam karıştı.
7 tane tahtam oldu.
Tamam. Şey yapacağız. Yani oyuna
Barış gel sen.
odaklanmazsak sonra ölüyoruz. Sıkıntı oluşuyor değil mi?
Hı. Sen neredesin?
Yani o yüzden yorumlarda yazmayın diye söyleyeyim.
Sen neredesin?
Elma buldum.
Neredesin?
Kumsalda mısın sen?
Ha, ben başladığımız yerdeyim ben.
Gel yukarı çıktım. Gel yukarı çıktım, bak arkandayım.
Tamam. Gel sana tahta atacağım.
Tamam, ben de topluyorum, elmamız oldu bir tane.
Gel.
Gel.
Al. Hı, biraz toplamam gerek yok, attım.
Oh yeah, 15 tane. Hafiften ufak bir kulübe yapabiliriz ha.
Tamam, beyaz toplayabilir miyiz?
Şimdi o ne yapacağız biliyor musun ağaçları? Arkadaşlar o ağaçları evlerle birleştireceğiz. Yani hiç sıkıntı yapmadan evlerle birleştireceğiz.
Crafting yaparız, odun, kılıç falan yaparız Barış bunlarla.
Gel, birleştirecek bir tane ağaç arıyorum ben.
Tamam. Ben vallahi ağaç kazıyorum. Bu ağaçtan 5 tane çıktı. Tohumlara.
Var bir tane.
Bende yok. Bende sadece odun var 5 tane.
Tamam, sen toplamaya devam et. 20 tane olsun. Zaten bayağı bir stek çıkıyor.
Hı.
Bir stek veya iki stek.
21 tane toplarım ben, 21.
Sıkıntı yok ya. Ağaç evi mi yapsak lan? Baksana şöyle ağaç büyük çok.
Oğlum ağaç evi için kocaman gerekiyor.
Bak şu büyük.
Sadece. Senin şarjın az mı?
Ay yazmış 22. Ama video biter o zamana kadar.
Barış.
Hı.
Şeyde toplasak.
He.
Şeyde şarj oynasak şeyde bataryada.
İzin vermezler. Sen o adımları bana at.
Tamam atarım.
Merdiven yapalım şu büyük ağaca gidelim. Oo, bir stek oldu lan. Aha elma. Bir tane daha elma gördüm. O elma da senin olur. At sen o odunları bana.
Atarım.
<clears throat> Ay.
Lan Barış.
<laughs> Elim kaydı.
Bunları toplayalım. Sen tohum ara.
Aa! Hı?
Sen tohum ara.
Var iki. Sen o odunları bana at hele.
Tamam o 20 tane indirdi.
Ay yanlış şey. Oy. Oy oy oy. Burası düpdüz bir alanmış lan.
Aa, gel gel 20 tane oldu. Al. Ama bu da inşallah silinmez.
Oba.
Al sana tohum da.
Hı.
Tohum da attım al.
Bir tane crafting, iki tane yaptım ya.
Alsana. Al şunu.
Tamam gel takip et beni.
Evsizleme için çiçek alayım mı?
Çiş mi diyecektin?
Hayır, ben de elma buldum ve ağaç buldum.
Güzel.
Dikeyim ağaçı.
Oğlum bir baktım direkt altın büyülü elma falan çıktı.
Gel. Gel gel. Şey atacağım.
Çabuk çabuk. İki tane şöyle.
Oyun beleşte bana tohum verdi. Elmayı ben aldım. Al bir elma daha. Yok bende kalsın. Ya şu at. Benim yemeğim. At.
Bak bu ağacı kırma. Acıktın mı ki?
Ha? Ne oğlum gerekli olduğu zaman.
Acıktığında aha.
İleride koyun gördüm. İnek gördüm. Büyülü hepsi.
Büyülü mü?
<laughs> Maden buldum.
Salak mısın? Ay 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 ay. Çok fazla kazma yaptım. Gel buraya. Sana da tam maden görevini verecektim.
Vallahi mı?
Hı.
Gel gel. Gel yün atayım. Al sana yün.
Ay sandık koydum.
Beyaz. Al beyaz yün.
At.
Al yine beleşte tohum.
Çok doğum çıkışta. <laughs> Dur bak kazma atacağım.
Abi
Gel. Attım kazmanı arkanda.
tamam.
Al kılıcını da atayım.
Maden mi yapacağım?
Maden bulmuştun yani. <laughs> Nerede?
Dur. Aralıklı gizli geçitti. Gizli geçit.
Aman diyeyim kaybolma ha.
Şu tavuğu öldürüp.
Ben hayvan keseceğim. Sen maden ara biraz. Kömür falan bul. Torç yaparız.
Ben şurada crafting almayı unutmuştum.
Gel gel. Sıkıntı yok. İki tane yaptım. Anam ben düştüm.
Alıyorum ben.
Gel sen şu madene gir.
Aldım ben vallahi. Ama ne? Geliyorum dur.
Ben de azıcık daha tohum toplayayım.
Niye ben yavaş gidiyorum? Aç da değilim.
Hı. İki kere koş. İki kere yürüme tuşuna basmadığın için olmasın.
Baş meşale yok.
Ay.
Baş meşale yok. Ne yapacağız? Ha?
Yakınlardan bir yerlerden kömür bul. Stick. Oha burası ne çok derin. Şuraya bak ya.
Keşke kürek yapsaydık ya. Toprak var.
Ben şuradan taş yapacağım.
Ben blok topluyorum. Vallahi 3 tane toprağım var.
Toprakla ne alakam?
Kömür buldum aşağıda.
Tamam.
Ama geri çıkamam.
Sana çubuk at. Sıkıntı yok, ben sana şey atayım da. Taş topluyorum şu anda.
Neredesin oğlum ya?
Yukarıdayım.
Çıkıyorum çıkıyorum.
Aa burada var bak. Burada var.
La çıkamayayım.
Çok mu derinde çıktın lan?
Aa, atladım oğlum, canım gitti. Lan! Barış.
Hehe.
Barış blok at da çıkayım ya.
Vlog.
Dur crafting blok olarak kullanayım.
Kır lan.
Yapamıyorum.
Çıkır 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 çıkır, ne yapıyorsun lan?
Bir tane kömür, bir tane stick. Kaç kömürle stick var mı?
Allah. Aşağı attım, alırsın.
Nerede?
Geldi envanterine.
Onlar stick dedi bak.
Envanterinde dorç var. Aha bu ne?
Ben onu istemedim. Çubuk istedim.
Sıkıntı yok oğlum. Sen...
Bak hele şundan yapacağım.
Tamam işte. Az şey yap ya. Sen aşağı kaz, kömürleri yap, ben de aşağı.
Oğlum çıkamıyorum.
Anam.
Ver ben gel ben.
Lan meşale koy da önümüzü görek.
Dur. Koydum.
Heh. Ne derinmiş be.
Ben şuradaki kömürleri de alıyorum.
Ama demir var burada. Ama onu şimdi böyle kazamayız o yüzden.
Çıkmadı.
Bekle, sakın bir şey yapma şu an.
Ben bir şey kazıyorum vallahi kömür.
Ben şurada demir buldum, onlar kazıyor. Hayvan kesecek dedik, ikimiz de maden indik ya. Ben demir topluyorum. Hadi gene iyiyiz.
Ben de kömür topluyorum.
Arkadaşlar video like ve abone olmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayın.
Meşaleyi kırdım ya.
<laughs> Kömürleri bana at, ben yapabilirsin aslında.
Atarım daha var ya.
Dur sana stick atayım.
Bak.
Ha?
Kafana çubuk attım.
Lan bende tecrübe ne geziyor üstümde ya? Ne arıyor bu?
Ne yapıyorsun lan?
Ruh mu bu ne ya?
Al şu taş kazmayı ondan kaz. Ben kendim yaptım bir tane daha.
At.
Attım.
Hı.
Aşağıdadır. Baltayı alayım da. Ben de kazayım dur biraz.
Onları ben kazarım. Sen başka bir yerden bul.
Ben de biraz meşale yapacağım da. Hop.
İnşallah silinmez ya.
Azıcık daha çubuk. Pat pat pat. Kömürlerin hepsini boş yere harcamayalım ha.
Abi 16 tane var.
Yapacağız. Oha yine demir buldum. Hadi gene iyiyiz.
21 tane olsun kömürler. Bayağı var çünkü.
Gene demir buldum. Ne oluyor lan? Habire demir buluyoruz.
21 tane dedim, 21 tane oldu.
<laughs>
Oha oğlum ne kadar var? Kazdıkça daha çok çıkıyor.
16 tane demir. Aa lav buldum.
26 tane kömür.
Lav buldum, lav buldum.
Acaba tahmin et kaç tane kömür?
Lav buldum dur. Altından belki elmas çıkar. Kazma yaparım ben.
Elması yapamayız ki.
Yaparız ben demir. Oha demir çıktı altından. Lavın altından demir çıktı. Lav var mı bunun altında?
Emre sen benim topladıklarıma bak, 23 tane.
Bunda var mı lav? Yok. Dikkatli dikkatli kal, kafana lav inmesin. Lan yine demir bulduk. Bu ne arkadaş?
Lan önümde dönüyor şunlar ya.
<laughs> Aa şarj bitiyor.
Kaç?
11. Ama sıkıntı yok. Video bitecek zaten, az kaldı. <laughs> Gene demir bulsam süper olur.
Var ya. Senin gibi biterse ben biraz daha oynayayım mı? Ha?
Ben çıktığımda sen de çıkıyorsun.
Ama ben gelirim. Gel gel sahne atacağım. Aşırı merak edeceğim ya.
Ne yaptın?
Gel gel.
Tabii ki de kömür.
Kaç tane acaba tahmin et?
23.
Yok.
30.
Ya gel. Al bak.
Nereye attın lan? 41 mi?
Aa daha var. Oha oğlum bu ne madeniymiş ya.
Çocuk kömür manyağı oldu.
Gerekli dedin, al sana bir sürü kömür. Biz bir tane istiyorduk, kaç tane çıktı ya.
Şu işe bak.
Aşağı inen bir maden daha buldum.
O demir buldum iki tane.
Tamam, onları ben alabilirim taş kazmayla. O taş kazma.
Ben de taş kazmayı alıyorum.
Kaç tane var?
Bayağı bir var. Kazdıkça geliyor.
Oh yeah.
Oha.
Ben de şuradan ilerleyeyim. Gerçi bakmıştım yukarı çıkış yok. Dungeon bulursak süper olur ha. Hem tecrübe atlarız. O demirleri bana at. Bende bayağı var demirde. 25 tane. <laughs>
Gel gel. Al sana 8 tane demir.
Kaç tane olacak?
6 tane.
Dakika 33.
Al. Al.
33 demir var.
Al.
Taraf. Oğlum nesi bir madene düştük. Hala devam ediyor ya.
Aa, bir tane daha demir.
Aa, burası da kapalı. Burama taş toplayacağım. Fırın yapmamız lazım. Taşın arkasından kömür çıktı ya. <laughs> Tink. Sen kaç seviyesin?
Ha, 2. Çok kömür topladım oğlum ben.
Din. Din.
Aşağıda bir tecrübe daha var ama neyse. Gerek yok.
<sighs> Neyse videonun sonuna gelelim o zaman.
Kaç? Ben biraz daha kömür buldum.
Az kaldı. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Benim videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da aşağıdan bildirimleri açmayı unutmayın. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere.
Barış gel.
Kendinize çok iyi bakın. Evde sağlıkla kalın. Bay bay.